Ondan kaçırıyor ha. İnmeler kötü.
Abo nerede zıplatıyor? Levrek bunlar. Hadi lan. Tam sürünün üstündeyim arkadaşlar.
Nasıl? İş yapar mı?
Tam sürünün üstündeyim. Eğer levrek varsa buna kesin hamle yapacaktır. Aldım. Oo. Dedim ya arkadaşlar, tam sürünün üstündeyim dedim. Dedim ya, tam sürüyü gördüm, sürünün üstünde. Şimdi arkadaşlar Osaka Jerkstar'ın ben 7 santim modeli avlanıyorum. Şöyle güzel bir rengimiz var. Şimdi bakın, bu tarz sahtelerle avlanırken gölde balığın dikkatini çekmek için ince bir ayrıntı var. Balığın dikkatini çekeceğiz. Balığın sahteye hamle yapmasını sağlayacağız. Bunun için de yapmamız gereken, bakın şimdi. Atışımızı yaptık. Sahte suya düştü. Bakın ilk etapta balığın dikkatini çekmek için hızlı jekler veriyorum. Hızlı hızlı vurun. Yani normal bir hızla tıp tıp vurun. O maketin içindeki bilya sesleri etapta gezen bir balığın dikkatini çekecektir. Böyle 5-10 vuruş yaptıktan sonra düz sarmaya devam edin. Eğer peşinde balık varsa, eğer maketi görüp de hamle yapacak olan bir balık varsa düz sarımda kesin binecektir ona. Bakın bu şekilde. Zaten genelde kasna kıyıya da takip eder. Yani kıyıda hamle yapar. Ben birçok kez o şekilde aldım. Aldım aldım. Oh. Kendini dışarıya attı resmen arkadaşlar. Aldım aldım. Oh. Çok süper boy. Çok süper boy. Gel buraya, gel gel gel. Sakin ol, tamam. Tamam, böyle bir şey var mı arkadaşlar ya? Gördünüz değil mi? Balık kendini dışarı attı. Of, kıyıda bastı. Kendini bildiğin dışarı attı. Bu da Osaka'nın sarı böyle kaplan deseni gibi olan bir rengiydi. Bu renk de çok güzel. Mükemmel bir kasna. Harika bir şey. <laughs> Manyak ya. Sahtemi aldığı gibi <laughs> dışarıya atladı arkadaşlar. Vay psikopat vay. Sen o kadar mı acıktın? Sen o kadar mı acıktın sen? Ha? Sen o kadar mı acıktın?
Dayanamadı. Osaka'yı gördü arkadaşlar, dayanamadı. Kendini dışarıya attı. Hadi bakalım bunu çantamıza koyalım.
Ondan kaçırıyor ha. İnmeler kötü.
Abo nerede zıplatıyor? Levrek bunlar. Hadi lan. Tam sürünün üstündeyim arkadaşlar.
Nasıl? İş yapar mı?
Tam sürünün üstündeyim. Eğer levrek varsa buna kesin hamle yapacaktır. Aldım. Oo. Dedim ya arkadaşlar, tam sürünün üstündeyim dedim. Dedim ya, tam sürüyü gördüm sürünün üstünde. Yok. Abi levrek gibi hareket ediyor.
Levrek yok, kasna.
Kasna mı? Kasna. Boylar çok iri abi. Gel gel gel. Biz aldım arkadaşlar. Ya benden uçan kaçan. Ama bak bir daha düştü. Bir daha düştü.
Ben biraz daha böyle
Onun gideceği varmış arkadaşlar, gitti. Hadi git.
levrek olsa böyle davranırım.
Levrek olsa ben onu sarılırdım onu.
Bak ne var mı?
Ya sürekli resim paylaşıyor, video yok.
Ya
Bir tane ihtiyarın ortasına oturunca kısmetim kapandı.
bak lan. Kaya var mı kaya?
<laughs> Oh.
Ha, görüyorsun değil mi?
Neyse bazen oluyor arkadaşlar, bıraktı. Geri mi attı? Dedim ihtiyarın ortasına oturursam.
Vallahi bir kuş gördüm ya.
<laughs>
Ne lan bu böyle?
Neyse arkadaşlar, bugün ustalarımı kızdırıyorum biraz. Boynuz olarak geçermiş de kabul etmiyorlar. Arkadaşlar tam şapkamı çıkarayım dedim. Şapkamı çıkaracağım dakika geldi, balık bastı. Ve de levrek. Çok güzel levrek arkadaşlar. Çok da güzel boy. Osaka Jack Star 7 santim. Çok güzel boy levrek. Tam şapkamı çıkarıyordum. Makinenin kolunu bırakmıştım. <laughs> Geldi yapıştı manyak.
Aleykümselam. Arkadaşlar burada videomuzu sonlandıracağız şimdi. Elimden geldiğince sizler için keyifli, kısa bir av yapmaya çalıştım. Bu ara deniz biraz bozuk. O yüzden deniz avı yapmıyorum. Hani yeni yeni oturmaya başladı. İnşallah bundan sonra güzel avlarımız olacak. Şimdilik tatlı suya devam arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Herkese rast gelsin.